Beyni ve omuriliği etkileyen ölümcül bir hastalık menenjit. Aşısı hastalıkla mücadeledeki başarının ardından takvimden çıkarılmıştı. Ancak son dönemde Türkiye'de yeniden menenjit vakaları görülünce aile hekimleri aşının yeniden takvime alınması için çağrı yaptı.
Menenjit vakalarında bir artış var. Daha önce hiç görmemiş olduğumuz vakaları artık görür hale geldik.
Ölümle sonuçlanıyor, uzuv kaybına neden oluyor. Hastalığın adı menenjit. Aşı reddi, menenjit vakalarını arttırınca aile hekimleri harekete geçti.
yüzde doksan sekiz kadar bir aşılama oranımız vardı ve bu yüzden neredeyse hiç görmüyorduk. Ama Covid dönemindeki aşı kararsızlıkları ve aşı redlerindeki artıştan sonra vakalarda artışlar var.
Meningokok menenjit aşıları ülkemizde devlet kapsamında değil. Ancak uzmanlar son derece ölümcül bir rahatsızlık olduğu için meningokok menenjit aşısının ulusal aşı takvimine alınmasını istiyor.
Çocuklarda menenjit beyin zarı iltihabına yol açarak ölümcül olabiliyor.
Ölüm oranı çok fazla bu hastalıkta ve hastalığı atlatan çocuklarımızda ise birçok sekeller kalıyor. Felç kalmalar, konuşma bozuklukları, zihinsel özürlülükler.
Ulusal aşı takviminde iki adet menenjit mikrobu aşısı bulunuyor. İsimleri ise pneumokok ve Haemophilus influenza. Ancak son dönemde vaka sayısı artan meningokok bakterisinin yol açtığı menenjitten koruyan aşı aşı takviminde yer almıyor.
Ama bir de meningokok dediğimiz bir e, mikrobun yaptığı e, bulaşıcı bir menenjit hastalığı var. İşte e, bu şu an bakanlık tarafından ödenmemekte.
Meningokok aşısını yaptırmak isteyen ailelerin ücretini kendisinin ödemesi gerekiyor.
Durumu olmayanlar da bu aşılardan faydalanabilsin.
Eğer bu kadar faydalı bir aşıysa alınmalı tabii ki.
Menenjit aşılarının da fiyatları bazı aileler için özellikle de fazla bulunduğu için yapılmamakta.
Menenjit vakalarının daha fazla artmaması için aile hekimleri menenjit aşısının ulusal aşı takvimine alınmasını istiyor.